Arkadaşlar bugün sizlerle İrem'e şaka yapacağız. Ölü şakası.
Hemen hemen zaman kaybetmeden yapın. Bu arada bıçağımız burada. Görünmüyorsa kusura bakmayın. İşte kanlı. Kanlı bu.
Hadi. İrem bu arada acayip çok tıraşlanacak gibi bir şey var içinde.
Aynen. Mehmet! Mehmet! Bu ne lan kan? Bu bıçak ne?
Kan mı?
Lan Mehmet!
Bıçak mı?
Mehmet!
Öldü mü?
Mehmet! Mehmet! Mehmet ne yapıyorsun lan sen?
İrem'i çağır.
İrem!
İrem'i çağıralım.
İrem!
Ne var?
Mehmet uyan uyan.
Şaka mıydı?
<laughs> Evet şakaydı.
İrem!
Tuvalete yapıştırabilirsin.
İrem! Yere bir baksana. Yere bir baksana İrem. Gel yanıma.
Bitti mi?
Yayınlayacağız bunu.
Ketçap mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Gerçekten şaka mı?
Hadi.
Şu anda kavga ediyor.